Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum ve hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu günleri sizlere Emanet dizisinden yepyeni görüntüler sunmaktayız. Umarım hepiniz diziyi beğeniyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, Emanet dizisinin başrol oyuncuları olan Yaman ve Seher'in düğünü oluyor ve düğün gecesi neler olacak, neler yaşanacak, bunların hepsini Sessizce Bir Aşk kanalında sizlere sunacağım. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Yaman ve Seher'den yepyeni görüntüleri yalnızca Sessizce Bir Aşk kanalında izleyeceksiniz arkadaşlar. Lütfen kanalımızı izlemede kalın. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma yeniden abone olmanızı hepinizden rica ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hepinize kanalımda iyi seyirler diliyorum ve hepinize iyi geceler diliyorum. İyi seyirler arkadaşlar.